Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi Unmatched Ego oynayacağız. Uzun zamandır yoktum bu arada. Onu da diyeyim. Şöyle görüyorsunuz. İlk öncelikle böyle bir yere giriş yaptım. Sonra tanıtayım. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar şöyle dribble var yani. Bu arada bu oyun bir tane animeden geliyor, onu da diyeyim. Animenin ismi ise Blue Lock. Ben izlemedim ama güzel animedir herhalde. Ben futbol animelerini yani severim de anime izlemedim, sıkıntı orada. <laughs> Hop. Bakın böyle gol atabiliyoruz. Bir de sizin paranı Ananı. Sizin paranız yetiyorsa arkadaşlar size bu maçlardan sonra bir para veriyor. Böyle değişik şeyler alabiliyorsunuz. Bakın böyle. Sonra tak. Yine gol attım. Bu sevinçleri de ben parayla aldım. Her şeyi parayla aldım. Şimdi şuraya tıklayalım hemen bakın. Mesela burada skill diyor İngilizce, yani Türkçesi yok şu an. Ama ileride gelir inşallah. Bilmiyorum ya. Arkadaşlar bakın şöyle. Um, burada var işte özelliklerimiz. Mesela ben ne alsam, bak size rövaşata bug'ını göstereyim. Şöyle nerede rövaşata, rövaşata burada. Bir tane de zıplayan voley mi? Sahte voley iyidir. Burada da şeyler. Karakter gibi bir şey. Yani. Ha, şunu göstermeyi unuttum. Bakın burada kendinizi de şey yapabiliyorsunuz. Mesela gözlükle saçlar yaptım. Ha, burada gözlükler var şöyle. Bakın böyle böyle böyle. Benim bu işte. Bunu seçtim. Son numara, arkanızdaki numara ben on bir ettim. Aura şey. Hatta numarayı ben yedi edelim. yedi. Tamam. Sonra buradan işte şeyler ilk üçü, ilk şuradaki üçünü hemen göstereyim. Hemen bir göstereceğim, bir dakika. İlk şuradaki üçünü veriyor size. Tamam, şurada da alayım. Şuradaki üçünü bedava veriyor size. Bu arada siz seçmiyorsunuz gol sevinçlerinizi, otomatik geliyor. O da düzeltirlerse güzel olur. Sonra benim aldıklarım neydi? Egoist şu. Bu. Bu Ford. Bu var.
Şu var. Ronaldo'nun sevinci. Bu üçü işte. Numara Aura. Bu da şey, ulti açıyorsunuz galiba. Ya da bilmiyorum yani. Ben göstermiyorum açıkçası. Ben bunu seçtim. Yapboz olduğu için şu mavi renk şunu ayarlayacağım. Bu dur, benim saçım olsun. Görünüşte burada saç seçebiliyorsunuz böyle. Ha, hangisiydi? Hangisiydi? Buydu galiba. İşte yani bu kadar. Buradan seçebiliyorsunuz rengini. Bu kadar. Bir de kariyeriniz var. Over on birim mesela. Ben bu şeye göre hesaplıyorlar arkadaşlar. Şuraya play'e basabilirsem. Heh. Bu online versus'a gibi var. Ya ben hep botlarla oynuyorum ve botlarla oynayacağım. Şu an size göstermek için. Çünkü arkadaşlar şeylerde, online'larda çok güçlü oluyor. Bir de lagla daha güçlü hale geliyorlar. O yüzden yani ben de bir kere oynadım. Yani kötü oldu. üç over'dan on bir over'a çıktım ama oraydı. Şimdi burada üç tane şey var. Bu kolay, normal ve veteran. Ben en veteran zor, beginner da kolay. Ben veteran yani zora gideceğim. Şimdi izleyin. Hadi bakalım gelin. Şöyle şöyle onam aldı ya. Hop bay bay. Şöyle bir vuracağım. Allah. Ya kaleci tutma. Yani kaleye ışınlanma var buradan bakın. Şimdi ben bu, bunlar bot ya. Şimdi bana pas atacaklar. İzleyin attıkları gibi. Gördünüz mü? Yok. Galiba onlar görmüyorum şu an. Evet. İzle. Bakın attı. Bas bas. Yani ben niye bekliyorum burada? Durun bir oynayayım. Ben de. Hop. Bay bay. Bakın sevincim. Burada. Ben şöyle. Bakın burada sprint var. Oğlum. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Dur. Sabotaj mı ya? Git abi. Oğlum pas. Pas ya. Pas ver. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gidiyorduk. Tamam ben de. İzleyin. Hop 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 hop. Pat. Gol değil mi ya? Nasıl kurtarıyor onu? Kurtardı arkadaşlar. Normalde onlar gol oluyor. Dur sahte voleyi göstereceğim şimdi. Bu rövaşataydı bu arada.
Bu arada arkadaşlar ben canlı yayın açmayı düşünüyorum. Açayım mı arkadaşlar? Ya direğe vurdum ya. Ah, tamam. İyi. Evet arkadaşlar ben canlı yayın açmayı düşünüyorum ve nerede açayım onu da diyor. Bana bir önerir misiniz? Hop, bay bay. Hop tak. Gol değil. İyi, Allah. Nasıl bastı o? Ben kaleye geçtim. Aha, her şeyi bozan hoca burada. Hayır. Koş. Koş. Adamlar bir daha verdi. Hayır Allah. Allah. Koş Allah Allah. Lan dur. Aha geçtim. Allah. Allah Allah Allah. Pat. Gol. Bakın. Öbür sevincim. Tamam. Şöyle. Pas ver. Ya oğlum. Adam bir de hak verdi ya. Aha aldım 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 aldım. Bastım Allah bastım. Hop bay bay. Hop hadi bakayım. Ya oğlum. Salın göstereyim rövaşatayı bari. Allah. Ya oradan nasıl yiyor? Neyse. Ben yapayım. Tamam. Bu da yapayım arkadaşlar. Sahte voley bu arada. Gol mü değil. Değil. Bu arada voleler, diğer voleler de var. Haberiniz olsun. Allah ya oğlum. Al. Lan alsana. Beynem. Top bana ver bari. Bari bana verin. Tamam. Hop hop ama. Ya oğlum. Az önce bu adama şey yapacağım diye gitti şey oldu. Gol oldu. Oğlum bir gidin ya Allah Allah. Size mi uğraşacağım? Pas versene biraz. Ben bir sana. Allah'ım ya Rabbim ya bir gidin ya. Oğlum oğlum ya gel gel. Gel gel. Size rövaşata maşata rövaşata yapıyorum. Gel buraya. Gel buraya. Allah. İnsanın aslanım. Oğlum. Oğlum. Oh, tamam tamam. Tamam. Ya gidelim. Tamam alın lan alın.
Alın. Allah'ım yarabbim ya. on saattir bir rovaşata. Gidin hadi. Hop tak. Abi bu kadar. Hadi şimdi şu sahte voley. Sahte voley bu arada daha yukarıdan vuruyor. Haberiniz olsun. Tamam. Kim aldı? Ben aldım mı alamadım. Aldım mı? Yine alamadım. Ve son golü bot atıyor. Bot. Ne diyorsun? <laughs> Kısaca böyle arkadaşlar. Şimdi ben şu şey bu desteği beğenmedim. Sahte voleyi. bin beş yüz para. Uy, bayağı para verdi. O yüzden onun yerine zıplayan voley alacağım. Sahte voleyi kapat. Direkt voley mi zıplayan mı? Direkt voley alayım hatta. Direkt voley. Bir kere denedim, daha denemedim. Hemen şöyle. Ana ben zorluğu seçmedim ki. En kolayı. İzleyin. Onu bile tutamıyor. <laughs> İki saniye denerim de biraz biraz dalga geçerim aynen. Bak buraya vermiyor mesela zorluktakiler. Hop anam. Bunlar gol atar mı acaba? Aha tamam, teşekkür ederim. Hop anam. Tamam. Gelin gelin ya gelin. Üç kişiyi takacağım peşime. Hop anam. Nasıl? Hayır. Hayır lan oğlum. Diyecek bir şey yok artık. Bağırmayacağım. Bağırmayacağım. Bu arada arkadaşlar ben arka plan koymalık müzik arıyorum bakın. Size her şeyimi diyorum bu arada. Arka plan koymalık müzik arıyorum bakın. Böyle de böyle. Ama bulamıyorum yani. Telifsiz. Size önerebilir misiniz lütfen? Vallahi. Hem de böyle atışıyorum ben. En lazım olan. Aha. Haydi bakalım. Dur burada atmayacağım. Hop hop. Pat. Gol bakın. <laughs> Rövaşatayı genellikle buradan atmamız gerekiyor. Bir de şu ileride bir yerde var. Genellikle.
Hayır. Arada telefonun ekranını açıyorum. Reklam yememek için interneti de kapattım, onu diyeyim bir de. Çünkü reklam yiyorsunuz online oynayınca veya offline. Yani reklam yememek için kapattım interneti, onu da diyeyim. Her şeyimi paylaşan bir YouTuber'ım. YouTuber mıyım denmez de. Ama arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum diye niye abone olmuyorsunuz? Cidden çok üzüldüm. Hih, hih, hih. Hop, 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 pat. Son golü de voleyle. Evet. Yani bu kadar şu an her şey. Neyse o zaman videoyu burada bitirelim. Bayağı bir olmuş. Bayağı bir dediğim. on ikide on üç dakika yani. Şöyle son bir şey göstereceğim. Bakın burada olmadığım şeyler de var. Şöyle. Hayır on üç dur. Bu muydu ki benim? Şöyle bakın. O zaman videoyu beğenip video abone olup beğendiyseniz çok teşekkür ediyorum. Bu ara hastayım da biraz, o yüzden sesim değişik çıkabiliyor. Like atıp abone olduysanız teşekkür ediyorum. Lütfen bir de yorum yapın. Kralsınız bunlar yaptıysanız. Görüşürüz. Bay bay.